Osmanlı İmparatorluğu'nun görkemli padişahları, ihtişamlı saraylarının duvarlarında asılı duran portrelerde hep profilden resmedilmiştir. Peki bu gizemli tercihin ardında yatan sebebi hiç merak ettiniz mi? Osmanlı topraklarına fotoğraf 1842'de geldi ve Meşrutiyet'ten önce İstanbul'da sadece 5 fotoğrafçı bulunurken bu sayı Osmanlı'nın sonlarına doğru 80'e çıktı. Saray fotoğrafçısı Febus Efendi, Sultan Abdülhamit Han'ın ilk fotoğrafını çekme hikayesini anlatırken padişahın sadece bir defa fotoğraf çekmek için kendisini davet ettiğini ve büyük bir titizlikle poz verdiğini söylemiştir. Sultan Mehmet Reşat'ın da fotoğrafını çeken Febus Efendi, padişahın sessiz sedasız koltuğa oturduğunu ve iş bitince de hiç ses çıkarmadan kalkarak uzaklaştığını ifade etmiştir. Sultan Vahdettin'in fotoğrafını çekerken ise padişahın sadece profil resim istediğini belirtmiştir. Peki, Osmanlı padişahlarından Romalı imparatorlara kadar uzanan süreçte politik figürler neden profilden, yani yan görünümden resim yaptırmış ya da fotoğraf çektirmiştir? Bunun sebebi önemli kişilerin burunlarını göstermek istemesidir. Çünkü Romalı burnu denilen kemerli burna sahip olmak o zamanlar soyluluk göstergesiydi. Roma'nın imparatorluk sembolü kartaldı ve kemerli burun yandan bakıldığı zaman kartal burnunu andırmaktadır. Osmanlı padişahları kendilerini Roma imparatorlarından üstün gördükleri için profilden resmi tercih etmeleri şaşırtıcı değildir. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman.